İbrahim Hocam, Gazze'yi de konuşmak istiyorum. Şimdi İsrail-İran Savaşı sırasında Gazze gölgede kaldı. Yani gündemden düştü. Gündemden düştü ama İsrail Yahudi varlığı Gazze'deki katliamlarına bitirmedi, azaltmadı, hatta arttırarak da devam etti. Günde ortalama yaklaşık 100 kardeşimizi katletmiş. Ortalama 100. Daha bugün 80 kişiye yakın şehit var. Ayrıca bu konu devam ederken Abraham Projesi adı altında o İbrahim Anlaşmaları diyorlar ama Abraham Anlaşmaları aslında. Bunun propagandası da yapılmaya başlandı, gündeme getirilmeye başladı. Siz ne dersiniz hocam? Gazze için sizce nasıl bir gelecek planlanıyor?
Şimdi Gazze'nin özellikle son bir ayki hali hakikaten tam soykırım ve katliam kampı haline gelmesidir.
Evet.
Şu anda Gazze'nin durumu o. Ve bu alçak Yahudi varlığı 2 sene boyunca vermediği, veremediği zararı şimdi masum, tamamen masum, savunmasız insanlara yemek ki kontrol de onlarda artık gıda dağıtım kontrolü, yemek sıralarında ya da çadırlarda uyurken saldırarak o zayiatları veriyor. Canlı canlı insanlar gördük, çocuklar gördük.
Kesinlikle. Bugün bir haber çıktı. İsrail ordusundan bazıları bir İsrail gazetesine röportaj veriyorlar. Diyorlar ki biz o yemek sırasında insanları uzaklaştırmak için, bazen de eğlenmek için insanlara ateş açıyorduk.
Kesinlikle.
Gerçek mermilerle.
Kesinlikle.
Bunu itiraf ediyorlar ve bunu bütün dünyaya itiraf ediyorlar.
Evet. Evet.
Utanmıyorlar artık.
Çünkü hakikaten o yenilmişliğin, ezilmişliğin ve orada başarısız olmanın kendilerini zorlayan bir kin var.
Evet. Evet.
Ve bu kin onlara bunu yaptırıyor. Zaten anlaşmalarına uymayan, Allah tarafından lanetlenmiş, ataları domuzlara ve maymunlara çevrilmiş hasletlerinden dolayı bir kavimden bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla hani merhamet olmaması ve eğlence için bunları yapmaları son derece normal bu karakterleri bağlamında değerlendirdiğimizde.
Evet. Kesinlikle.
Şimdi Gazze'nin durumu bu. Yani hakikaten o veremedikleri zararı şimdi veriyorlar. Masum, tamamen ihtiyaçlarını karşılamak isteyen insanların üzerine saldırarak veriyorlar. Şimdi Abraham Anlaşmaları gündemde. Ve bundan sonraki yeni çözüm, yeni strateji de Abraham Anlaşmaları. İlk etapta şey gibi gözüküyor. Öyle ifade edildi. Yahudi varlığı İsrail'in bölge ülkeleri tarafından tanınması, meşrulaştırılması ve bu anlaşmalarla güvenliğinin sağlanması idi.
Evet.
Ama bu işin planlayıcıları ve tasarlayıcıları her ne kadar bağımsız bir yapı olarak isimlendirilse de aslında her biri bu Yahudi varlığının içerisinde görev almış devlet yapılanmasında, kademelerinde önemli mevkilerde bulunmuş kişilerin bir araya gelerek oluşturdukları bir tasarı, bir taslak.
Hı hı.
Şimdi bu tasarı, taslak çerçevesinde hedeflenen şey şu. Bir kere Hamas tamamen dağıtılacak.
Evet.
Esirler ölü diri, koşulsuz şartsız hepsi iade edilecek.
Hı hı.
Yahudi varlığı bölgeden aşamalı olarak 10 yılda çekilecek.
Hı.
Bunun gerçekten bir tek anlamı var. Bölgenin Yahudi varlığına teslim edilmesi.
Hı hı.
Bu anlaşmaların şu an için ifade ettiği görüntü bu. Hatta bu Zero Cash örneği şeyde bile, kendi aralarında bile paranın olmadığı, tamamen her bir ilişkilerinin dahi, her bir küçük ticari ilişkilerinin bile nakitsiz İsrail kontrolünde yapılacağı bir yapıdan bahsediyor.
Hı hı. Evet. Bütün her şeyiyle, yemeği, içmesi, aldığı nefes kadar İsrail'e bağımlı bir Gazze inşa etmek istiyorlar.
Evet, evet. Kesinlikle.
Bunu da 10 yıla yaymışlar, öyle bir plan var.
Evet. 10 yıla yaymış. Bu Gazze'nin tamamen Yahudi varlığına teslim edilmesinin kağıda dökülmüş maddeler halinde ortaya konulmuş ifadesi.
Hı.
Bunu böyle değerlendirebiliriz.
Evet.
Ama bizim bakmamız gereken nokta şu. Zaten o 2 sene gerçekten kahramanca, cesurca, her türlü sıkıntıya, ölüme, çocuklarının parçalarını toplayan insanların o şeyini gördük.
Evet. Direncini gördük.
Sabrını, sebatını ve direncini gördük.
Mücahitlerin cesaretini gördük. Dün bir video vardı. Mücahitler tankların artık üzerine çıkıyor. Tankların içerisine bomba atıp geri kaçıyor.
Evet.
İnanılmaz görüntüler. Hiçbir savaşta göremeyeceğimiz görüntüler yani.
Kesinlikle. Şimdi burası küçücük bir bölge.
Evet.
Ve bu küçücük bölgeye o 7 Ekim hezimetinden sonra, Aksa Tufanı hezimetinden sonra Yahudi varlığı bütün gücü, teknolojik imkanları ve arkasındaki Batı desteğiyle yüklendi.
Hı hı.
Çok kısa bir sürede halledebileceğini düşündü. Ama olmadı. Arkasından olmayınca Batılı devletlerin fiili destekleri, özellikle silah desteği Amerika'dan çokça yapıldı.
Evet.
Yine olmadı. Bugün gelinen noktada hala başaramadı. Şimdi biz Müslümanlar olarak şöyle bir bakalım. Şu olay, milyar nüfusa sahibiz. Güçlü güçlü ordular var İslam beldeleri üzerinde.
Hı hı.
Silahsız, kendilerini savunacak hiçbir aracı olmayan, sadece Allah'a sabır ve tevekkülden ibaret bir topluluğu 2 senedir bütün Batı, mesele Yahudi varlığı İsrail'in saldırması değil bu.
Hı.
Bütün Batı'nın çullanmasına rağmen alt edemediğini gördük.
Evet.
Hala da edemediler. Peki bu kadar imkana sahip İslam orduları, yani Müslümanların orduları neticede bunlar, bir hilafet çatısı altında birleştiğinde ve bu imkanları kullanmak için harekete geçtiğinde Müslümanların konumu ne olur?
Hı hı. Evet.
Sömürgecilerin, bölge üzerine plan program yapanların konumu ne olur?
Kesinlikle.
Sadece şu gerekiyor, öyle yapmacıktan kırmızı çizgiler belirleyip, işte burası bizim kırmızı çizgimiz deyip Yahudileri beslemek, ondan sonra Yahudilerin bu katliamlarına tam destek verenlere dostum deyip sevgi mesajları göndermeyen, bunlardan uzak kalan, hakikaten bu ümmetin derdiyle dertlenen bir halifeye ihtiyacımız var.
Adam gibi bir lidere ihtiyacımız var.
Evet, bir halifeye ihtiyacımız var.
Kesinlikle. Allah razı olsun İbrahim Hocam.